Şahin Deresi'ne geldik. Yemeğimizi yedik ama size çekmeyi unuttum. Şimdi Doruk'tan saklanıyorum. Şurada gizli çekiyorum. O kadar güzel bir yer ki burası arkadaşlar. Altınoluk Şahin Deresi Kanyonu. Böyle banklar var, piknik alanları var. Mis gibi doğa.
Burada öyle diyor ki ha var mı? Bakayım.
Gezdirdin ya. Beni.
Biz yemeğe gidiyoruz. Ne yiyeceğiz?
Pizza. İskender.
Sürpriz.
Hep beraber yemeğe gidiyoruz. Denizden sonra duşlarımızı aldık. Şimdi ıslak saçla dışarı çıkmak keyiflisi. Doruk'la Bedirhan'a bakın. Aşıklarım. Sema yemek ısmarlayacakmış bize bugün.
Evet. Bari dik durayım da. Yemekler benden.
Çarşıya gidiyoruz bu arada arkadaşlar.
Bak burası satılık.
Kebapçıya gidiyoruz. Neyse.
Ne diyor?
Büyük yiyen küçük yiyen. Melike'nin beytisi. Güzel duruyor.
Şunu verip
Yapmamış. Eksik mi getirmişler?
Ayşe çek istersen. Neyi?
Sarıl. Sarıl teyzeye.
Am aynen.
Yemeklerimizi yedik arkadaşlar gördüğünüz üzere. Dora oyuncak aldım. Göster bakalım arkadaşlara. Bakın arkadaşlar Dora bu oyuncağı aldım. Çok güzel. Çok severek aldı. Aa, ne oldu be böyle? Bacağı çıktı. Takabiliyor musun onu?
Dedebiliyorum.
Kolunu falan.
Dedebiliyorum.
Hmm. Güle güle kullan.
Açıyorum.
Evet.
İstiyor musun abi? Bak Afrin termal tesisleri diyor.
Hı hı. Bakın arkadaşlar altınoluk Kordon'da geziyoruz şöyle. Kordon böyle bayağı boylu boyunca. Herkes oturuyor, geziyor, dolaşıyor. Yemekten sonra güzel bir hava alıyoruz. Çok güzel bir serin bir havası var şu an. Nurtenler ablamlar da burada gösteriyorum onları da. Bizimkiler de burada. Birazdan ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Eve gidip waffle yapacağız ve okey oynayacağız bu akşam. Okey akşamı. Ve waffle akşamı.
Ya.
Çay içmeye gel.
Gel bakayım.
<laughs>
Ya.
Ay.
Oh ne güzel söyleme.
Acaba self servis mi burası?
Çay içmeye geldik arkadaşlar. Hep beraber.
Self servis mi acaba?
Ya.
Ya böyle yapıyoruz. Yok zannetmem bak.
Gösteriyorum hemen masamızı.
Self servis.
Ya. Ağzımı ne güzel yiyorum.
Ayşe yap kızım ye.
Ay krize.
Lig koşusu. Neyse eve gidince
Baba.
Evet.
bacanak sen tekrar ararsın o zaman sorarsın. Masa başı mı yedi yüz elli mi?
Sen şey söyle. Şöyle şöyle. Bakın. Hı.
Yerim ben seni ya. Her şeyim. Kuzey de benim her şeyim. Sen de benim her şeyimsin. Kuzey ile ikiniz benim her şeyimsiniz. Evet arkadaşlar, eve geldik. Yürüyüşümüzü yaptık. Çayımızı içtik. Şimdi waffle zamanı. Ablam her sene olduğu gibi klasikleşmiş. Bizim için geleneksel oldu artık. Waffle gecesi yapıyoruz. İki günde bir. Oldu mu? Bekliyorum. Olmadı sanırım. Şöyle ablam şurada yaptıklarına üstüne meyve koyuyor. <laughs> Nurten her zaman gibi sessiz moda geçti. Böyle arkadaşlar çayımızı da koyduk. Burada hazır. Hep beraber balkonda waffle çay keyfi yapacağız. Tatilimiz maşallah diyeyim çok güzel geçiyor.
Maşallah maşallah.
Nurten bu oldu mu? Alayım mı?
Dur bakalım.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Hmm, bakın. Mis mis. Eve bir tane böyle waffle makinesi almam lazım. Bana lazım.
Bence de Ayşe siz tatlı yiyorsunuz diye alsanıza.
Evet alacağım lazım.
Kışın yaparsınız böyle. Kız çok pahalı bir şey değil.
Al, alacağım alacağım.
Sen her şeyi alıyorsun bir onu almıyorsun ha.
Ne?
Her şeyi alıyorsun bir onu almıyorsun.
Evet. Onu da alacağım Allah izin verirse. Öyle arkadaşlar. Tekrardan güncellerim size.
Kivi de koyuyorsun değil mi?
Görüşürüz.
Tabii tabii.
Çivili de güzel oluyor.
Tabii tabii.
Hmm.
Şimdi çilek de biraz kiviye yakın.
Kivi de güzel oluyor.
Çilek de var ya bastırır biraz tatlılığını.
Aynen. Aynen aynen.
O senin hayal gücüne bağlı bacanak. Ne istersen onu koyuyorsun buna.
Valla ben meyvelisini seviyorum yani.
Çikolatanın girdiği her şey oluyor.
Çok yakıştı.
Bu bir de şöyle.
Bir de oyna. Oy. Harbi de tak oyna.
Oldu mu?
Oldu.
Alayım.
Al.
Bu mu?
Hı hı.
Bu ne?
Şurada aç.
Bu ne lan?
Bu mu şimdi?
Queen bu Queen.
Bu mu şimdi?
Dünya ünlü. Öyle.
Ben de oyuncak şey sanıyordum. Bu şarkıyı sanıyordum. Ben, ben de bu şarkıyı sanıyordum ha.
Oo, örümcek adamlı lan.
Ters giyiyorsun şu an.
Şarkı şey sandım.
Daha ne istiyorsun? Mükemmel terlik.
Giy. En çok bu beğeniliyormuş.
Bakalım güzel mi?
Ha?
Aldım bak bakayım. Aldım da bak bakayım. Hadi. Şu an, şu an başlıyor.
Kalk bakayım.
Ben oyuncak şey sandım ha.
Şu an başlıyor.
Hayır kalk ama kalk. Merhaba takipçilerim.
Merhaba abi deşilerim.
Yanımda. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Dora oyuncak almaya gidiyoruz.
Dola önceden mi gidiyoruz?
Mutlu musun?
Mutlu musun?
<laughs> Ya Doruk.
<laughs> E dolu.
Sen fırlamasın.
Sen bulamazsın.
<laughs> Çarşıdayız.
Karşıdayız.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
<laughs> Geldik.
Ve geldik.
Hadi gir bakalım.
Bu neymiş?
Geç onları geç. Hadi bırak onları. Geç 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 devam et. Geç devam et. İstediğin şey vardı o. İsmi neydi?
Bu nedir?
Freddy alacakmış.
Bu mudur?
Hoş bulduk.
Bu mudur?
Sanki oydu evet.
Ha bu.
O muydu? Bakalım.
Ha bu şey.
Göster bakalım. Güzelmiş. Başka da bakalım. Hangisinde karar verirsen sen bilirsin. Bak istersen. Şu aşağıda da var Doruk sanki. Şuna baktın mı? Evet arkadaşlar oyuncağı aldık.
Eşim mi?
Göster bakalım. Dönüş yolundayız.
Acır mı?
Hazır mısınız? Ve işte karşınızda Freddy. Bak bana bakayım. Mutlu musun? Güle güle kullan. Öpüyorum öpüyorum doyamıyorum.
Dayamıyorum.
Öpüyorum öpüyorum doyamıyorum.
Öpüyorum.
Hadi ya.
Öpüyorum, öpüyorum, dayamıyorum.
Doyamıyorum.
Öpüyorum, öpüyorum, dayamıyorum.
Öpüyorum öpüyorum doyamıyorum. Öpüyorum öpüyorum doyamıyorum.
Öpüyorum, öpüyorum, dayamıyorum.
Öpüyorum öpüyorum doyamıyorum.
Peki.
Soğuk bir şeyler alalım Ayhan.
Su alalım bir tane.
Su ben aldım yanıma.
Ne kadar aldın?
Buzlu bir su aldım.
Soğuklardan mı?
Aha, evet.
Bir tane.
Bir tane daha alalım. Soğuk, tam soğuk alalım ama.
Yetmez abi.
Şunlardan alalım.
Aynen.
Cips, kek falan bir şeyler alalım. Takılacağız bayağı.
Ya kuruş kaldı. Gözlerim görmüyor benim. Gözlerim görmüyor.
A yüz birden bu ikisini aldık.
Problem değil. Tamam mıydı? Pardon.
Plaj için. Şimdi ödemesini yapacağız. Yeşil benim, mavi Ayhan'ın. Denizden çıktık arkadaşlar. Şimdi piknik alanı için, mangal yakmak için güzel bir mekan bakıyoruz. Tipime bakın. Saçlarımı bakım yağı sürdüm.
Eşimin yanında eski sevgilim yazmış ya.
Biraz kalsın duş yapana kadar.
Bunun ekran görüntüsünü alacağım.
Şimdi size yolu göstereceğim. Müziği kapatayım. Telif yemeyelim. Evet arkadaşlar, Kaz Dağları'nda böyle çok güzel mekanlar var.
Harika bir yer. Burası var.
Mangal yakmak için yer arıyoruz.
Buraya bakabilir miyiz?
Bence ilerisi aşkım. Biraz daha devam edelim. Böyle açık alan arkadaşlar. Böyle localı, taht, böyle tahta masadan e, yerler, mekanlar var. E, mangalı kendileri yakıp veriyorlar. Pişirme işlemi bizde. Böyle bir mekan bakıyoruz. Bakın her yer zeytinlik. İnanılmaz güzel bir hava var. Saat beş altı gibi denizden çıktık. Kurulandık. Şimdi mekan bakıyoruz dediğimiz gibi. Zeytinci Han. Çiftlik evi, serpme kahvaltı. Bak buralar olabilir Ayhan. Tamam, burayı soralım istersen. Şöyle bir mekan mesela. Var mıdır acaba? Baksanıza. Çok güzel doğayla iç içeyiz. Teyzeciğim de bahçeyi topluyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama. Ekiyor mu, topluyor mu, biçiyor mu, bir şey yapıyor. Şöyle.
Size de göstereyim. Altınoluk'un her yeri çok güzel. Şuraya bakın. Ayhan şimdi adres almak için içeri girdi. Burası da dükkan. Zeytinyağı falan, zeytin bir şeyler satılıyor. Sormak için buraya.
Kesinlikle yıka. Çek. Beni kesinlikle çek. Ayşe.
E, ileride nasıl çekeyim aşkım seni?
Dur hayatım. Oradan ineceksin, çekeceksin. Ya da öyle çek.
Of Ayhan manzarasına bak şuranın. Bayağı tepeye çıktık arkadaşlar. Bayağı tepedeyiz. Ayhan su buldum mu affetmiyor.
Allah'ım.
Soğuk mu?
Şifa olsun be.
Soğuk mu?
Buz, buz, buz. Böyle bir su yok. Böyle bir su yok. Dağdan gelen su.
Aslında ben de ayaklarımı yıkayayım ya.
He?
Dur ben de ayaklarımı yıkayayım. Kumluydu. Ama şu sese bak.
Ne var?
Ses. Ormanın sesi.
Allah'ım senin nimetlerine şükürler olsun.
Kuşların sesi.
Yolun dedi, yolun bitiminden dedi. Burası mı? Aşağı iniyorsun gibi herhalde. Buradakiler de bizim gibi herhalde.
Ama bir serinlik geliyor, farkında mısın?
Bak.
Biraz Sapanca'ya da benziyor biliyor musun Ayhan, hatırlıyor musun?
Burası.
Sapanca'ya gitmiştik, böyle büyük büyük kapıları vardı.
Aynen. Su başı burası diyor.
Gel soralım istersen. Ya da güvenlik falan varsa soralım.
Burayı fark ediyor musun? Bunu da oturduk mu? Ne bunlar?
Bir mekan bulduk arkadaşlar. Burada mangal yakılıyor mudur Ayhan?
Ha?
Burada mangal yakılıyor mudur?
Tekrar şey.
Aa, sormamız lazım.
Sonra bir bakalım abi.
Aa, burada balık yapıyorlar Ayhan. Alabalık herhalde. Ha?
Yer biliyor musun?
Bence inmeye gerek yok.
Hayır, aşağısına bakalım ya.
Sen bak gel. Mandalina ağaçlarına bakın arkadaşlar. Ayhan da şurada. İşte manzara. Bayağı tepedeyiz yalnız. Ay, o kadar güzel esiyor ki. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Bence balık için Ayhan burası. Hı? Yine arkadaşlar yemeğe gidiyoruz. Hep birlikte. Muharrem de geldi kardeşim. Şu. Bayağı kalabalığız. Yazın güzelliği. Yine arkadaşlar bir yemek akşamından video açtım. Yemeğe gidiyoruz dışarıya. Ne yiyeceğiz bilmiyoruz. Kararsız ama büyük bir ihtimalle lahmacun akşam olacak bugün. Cümbür cemaat çıktık. Bir şey söyleyeceğim size bir saniye. Bakın restoranlarda böyle çarşıya çıktık. Duştan sonra saçlar sıcak havada kuruyor. Çok büyük kolaylık. O yüzden yazı çok seviyorum. Duş aldım çıktım ve kurudu bakın. Büyük kolaylık ama çok güzel oluyor.
Sokayım mı ona lifimi?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Kolay gitsin.
Bak çocuk. Yeni
Kolla kendini. Doruk. Bir tane buraya verir misin?
İçecekleri baştan söyleyeyim de fotoğraf çekelim. Şurada sarı tabela var ya.
Ben. Anne ben, anne dans ediyorum.
Adamlar geçiyor tam orası.
Anne. Anne bak baba. Bu mu? Anne ben işe.
Hayır, sigaranın için buraya.
Anne işe işe.
İzledim bak, on kere izledim. Bin kere izledim.
E bin deli bin.
İstemiyoruz. Git. Bir daha gel.
Doruk. Doruk el salla.
O bebeğe baksana. Bye bye.
Bir daha el.
O ben bu sahneyi biliyorum. Ha şöyle.
Güzel mi?
Ha şöyle yapıyor.
Nasıl?
Öyle. Hadi ya. What do Orada mı? Sonra ablam.
Bir daha. Huu.
İyi yaptım.